İsmim Fatih. Yaklaşık üç yıldır bu işi yapıyoruz. iki yıla yakındır Büyük Saat'teyiz. iki sene olacak Şubat ayında. Ağırlıklı olarak Türk kahvesi satıyoruz. Ama bunun yanında dünya kahveleri de mevcut. Yaklaşık yirmiye yakın kahve çeşidi elimizde mevcut. Ama ağırlıklı olarak orta kavrulmuş Türk kahvesi servis ediyoruz. Türk kahvesi yaklaşık bin yıldır bu coğrafyada tüketilen bir kahve çeşidi. Özellikle son dönemde daha da popülerliği artmaktadır. Türk toplumu tarafından en çok tüketilen kahvedir. Çıkış olarak aslında Etiyopya coğrafyasından çıkmış bir şeydir kahve. Daha sonra kavurma keşfediliyor. Kahve, yeşil kahve toplanıp kavruluyor. İşte eleklerden geçiriliyor, eliminasyona giriyor. Daha sonra öğütülüyor ve Osmanlı coğrafyasında Türk usulü pişirme yöntemiyle servis ediliyor. Buna Türk kahvesi deniliyor. Yani Türk kahvesinin isminin Türk kahvesi olma sebebi Türk usulü pişirme yönteminden dolayıdır. Türk kahvesi yoğunluk olarak daha yoğundur diğer kahvelerden ve klasik usullerle pişirilir. Özellikle bakır cezve tercih edilir Türk kahvesi pişirmekte. Fark olarak şöyle ben düşünüyorum. Espresso bazlı kahvelerde tortu olmazken Türk kahvesinde telve dediğimiz bir şey ortaya çıkıyor. Bu da aslında birçok kültürel şeye, genişlemeye sebebiyet veriyor. Türk falı, yani Türk kahvesi üzerinden kahve falı bakılması da bir seçeneklerden bir tanesi haline geliyor. Tabii Türk kahvesi yani klasik olarak bildiğimiz gibi soğuk suya karıştırılıp kısık ateşte pişirilerek hazırlanıyor. Onun dışında son dönemde paketli kahveler dediğimiz anında üstüne sıcak su eklenip hazırlanan kahveler de mevcut. Ya Türk kahvesinin hazırlanması aslında aşağı yukarı aynı. İşte yeni nesil modern makinelerle birlikte bu tabii çeşitlendirildi ve nasıl desem daha hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde hazırlanıyor. Oysa klasik Türk kahvesinden orijinal hazırlanması bakır cezveyle yapılandır ve kum üzerinde yapılan var. Közde pişirilen Türk kahvesi pişirme yöntemleri var. Değişiyor. Türk kahvesinin başlangıçta, yani ben kendi deneyimlerimden de konuşuyorum. Öncelikle metabolizmayı hızlandırıcı bir etkisi var. İnsanın zihninin, yani beyin sisi dediğimiz olayı ortadan kaldırıyor ve zihinsel gelişime faydası var. Hafızayı kuvvetlendiriyor.
Onun dışında insana spordan önce alınırsa yağ yakımını hızlandırıyor. Ya birçok faydası olduğunu söyleyebilirim. Yani Türk kahvesi olarak dış pazarlarda gittikçe büyüyen bir pazar hacmi olduğunu görüyorum. Yani ben yurt dışındaki kanalları, sosyal medya ve geleneksel medyayı takip ediyorum ve Türk kahvesi giderek yabancı insanlar arasında da popülerleşiyor. Diğer toplumlar benimsemeye başlıyor. Tabii bunun tanıtımda çok büyük etkisi var. Yani ne kadar çok tanıtımını yaparsak Türk kahvesi tüm dünyada o kadar popüler hale geliyor. Bugün Japonya'da bile gittikçe tüketimin arttığını ben görüyorum. Avrupa'da keza çok yüksek. Bizim oradaki Türklerden dolayı yabancılar da ilgi göstermeye başladı. Amerika'da raflarda satılıyor. Çeşitli markalar ortaya çıktı son dönemde Avrupa ve Amerika pazarında. Yani Türk kahvesinin aslında en büyük olayı fal olayı. Yani bu kahve telvelerinin şekilleri üzerinden belki bin yıldır insanlar, insanların yani gelecekte olayları yorumlamaya çalıştılar. Bence en büyük efsanelerden birisi budur. Çünkü geleceği görmeye çalışıyorlar kahve üzerinden. Bu da çok ilginç bir olay gerçekten. Yani Türk kahvesinin aslında tanıtımının daha iyi yapılarak daha iyi yerlere gelmesi sağlanabilir. Yani workshoplar yapılarak Avrupa'da ve Amerika'da, özellikle Batı dünyasında, Asya ve diğer kıtalarda da tanıtım arttırılabilir. Sonuçta sadece bize ait değil, evrensel bir hale gelebilir Türk kahvesi. Farklı bir tadı var ve yani bu ilgi çekici bir hale dönüşüyor giderek. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi kahvenin sabah aç karnına içileceği inancı. Oysa bu çok sağlık açısından risk barındıran bir şey. Kahve yani benim şahsi kanaatimce kahvaltı yapıldıktan birkaç saat sonra tüketilmelidir. Daha faydalı olacağını düşünüyorum. Her gün Türk kahvesi tüketmek de yani vücuda ve zihinsel sağlığa, ne bileyim beyin sağlığına, hafızaya çok iyi gelen bir aktivite.